Evet, selamlar. 29 Eylül tarihinden hepinize merhabalar. Ben Ali Emir. Bugün sizlere YKS sonucum vesaire hakkında geç bir açıklama yapacağım. TYT'de 23.000, AYT'de 55.000 gibi bir sıralama yaparak mezuna kaldım. Bu birazcık hafif bir sohbet videosu olacak. Çalışma videosunu bundan sonra hep yüklemeye çalışacağım. Yani her gün en kötü bir deneme sonucu videosu falan filan yüklemeye başlayacağım yani. Sınav neden böyle kötü geldi? Neden mezuna kaldım? Şöyle, TYT günü aslında pek de fena başlamadı. Türkçe'de 33'e 3, sosyalde de 19'a 1 ile başladım. Yani ben 19'a 1 sanıyordum. 18'e 2 geldi. Ama ben 19'a 1 diye saymıştım. Yani olabilir. Belki felsefede falan yanlış saymışımdır ama ben 19'a 1 diye biliyordum. Neyse. Sonra matematiğe geçtiğimde matematiğe de aslında iyi başladım. Bir tek bir o mutlak değer sorusunda bayağı takılmıştım. Ve mutlak değer sorusunda ben zaten hatalı olduğunu falan sanıyordum böyle. Çünkü üstü yanlış okumuştum. Hatta bir iki yayın falan vardı. Haluk Hoca'nın yayını falan vardı. Oralarda bile ben hatalı vesaire demiştim böyle saçma sapan. İşte o anlık adrenalin ile öyle geliyor. Ardından o çıktı sorusu vesaire vesaire sorularında ben böyle saçma sapan işlem hataları yapınca benim iyice moralim bozuldu ve normalde yapacağımın çok altında bir net yaptım. Zaten fene de vurdu bu. Türkçe'de de geri kalan son 4 soruya gittiğimde hepsini yanlış yaptım. Normalde son 4 soruyu ya fulluyorum ya da maksimum bir yanlış çıkıyor. Yani normalde mesela örnek veriyorum Türkçe'de 36'ya 4, işte sosyalde 19'a 1, işte matematikte 35-36, fende full falan çıkartabilecekken bayağı daha düşük bir net çıkardım yani. Yaklaşık 94 net falan olması lazım. Yalan olmasın, tam hatırlamıyorum. Galiba fen 15'e 5'ti, matematik 32'ye 7 idi ama matematikte benim boşum yoktu mesela. Hatta 33'e 2 miydi, 32'ye 2 miydi neydi? Sonra ben geri kalan sorulara sallamıştım ve minimum 33'e 7 falan diyordum. Hatta eğer şansım yaver geldiyse 35'e 5, 36'ya 4 bile olabilir diyordum. Ama 32'ye 7 yazıyordu. Anlamadım onu. Belki o an bir şey yapmışımdır. Tam hatırlamıyorum çünkü. Ardından ben üniversitede girdim sınava. Çıkacağım zaman zaten Mardin'deyim yani. İnanılmaz sıcaktı hava. Ve bayağı terlemiştim. Arabada da klimayı açmıştık. Ve ben ondan dolayı bayağı üşüttüm yani eve geldiğimde falan direkt nane limon falan yaptım kendime. Hani yarını çıkartayım da yazın ne olursa olsun kafasındaydım ben. Neyse. Sonra işte AYT'ye de girdim. AYT'de yani sabah bir karın ağrım vardı da arkadaşlarla böyle konuşunca biraz ferahladım yani rahatlamıştım.
Sonra sınava girdiğimde matematik aslında gayet güzel başladı. Hatta ben şey kafasındaydım. TYT'den ben yaklaşık 100 civarı falan bekliyordum. Çünkü Türkçe'de o kadar çıkacağını beklemiyordum. İşte sosyalde falan bir yanlış diye hesaplıyordum. Matematikte 34'e 6 falan diye hesaplıyordum vesaire. Ben TYT'de bir 100, 102, 103 civarı bekliyordum. Diyordum ki AYT'yi belki fullersem ya da 75 üstü yaparsam belki Akdeniz ya da Marmara Tıp gelir de kurtarırım. Ama pek de öyle olmadı aslında. Matematikte özellikle o binom sorusundan ve 45.045 sorusundan falan sonra benim iyice karnımı ağrımaya vesaire başladı. Ve hiçbir şey yapamıyordum. Yani o dizi sorusu vardı ya bir tane basit, belki hatırlayanlar vardır. Onu bile okuduğumda bayağı tekliyordum böyle mal gibi. Ardından ben böyle bir 30-45 dakika falan yattım yani, vurdum kafayı. Gittim edebiyat medebiyat falan salladım böyle can sıkıntısından. Gittim mesela integral formülleri yazıyordum. Türev bilmem ne kuralları falan yazıyordum. Fizik formülleri, kimya bilmem ne falan filan yazıyordum kenara. Unutursam hani oradan bakarım diye. Sonra işte matematiğe falan devam ettim de artık yani nasıl devam edeceksin? Hele integralde tam patladım. İntegral basitti aslında. Ama o kadar böyle kafam dağınıktı ki mesela o integralde alan sorusunda bile ben bildiğin yanlış yaptım yani. Yani yazmışım işte birbirlerini götüreceğini falan ama yanlış şeyleri elemişim. A artı C yerine A artı B mi tam tersi böyle bir şey yaptım. Ardından aynısı fende de başıma geldi. Fende de aslında yine güzel başlamıştım. Ben genelde AYT'de iki tur atıyordum. Mesela matematikte ilk oturuşta böyle uzman oldum, ne bileyim işte limit türev, ilk 10 soru, işte geometri kısmını falan eritiyordum. İşte ne bileyim ikinci hani o fonksiyon ve grafikleri kısmını vesaire eritiyordum. Ardından da işte integraldir, geometrinin kalan kısmıdır, kalan sorulardır oraya eritiyordum. Fende de ne bileyim işte fizikte kendime güvendiğim yer mekanik kısmıydı ve modern kısımdı. Oraları eritiyordum. Ardından da işte 12'nin baş konu hani basit harmonik hareket, elektrik manyetizma falan yapıyordum. Sınavda da öyle yapıyordum ama geri kalanı patladı yani. Mesela elektrik fizikte 10'a 4 olması lazım. Kimya ve biyolojide 8'e 5 olması lazım ki özellikle sene sonlarında TYT'yi 105-110 civarı çıkartıyordum ve AYT'de yani 70-75 civarı geliyordu. O yüzden bayağı beklediğimin altında bir sonuç yaptım. Çıkmışları falan da kastetmiyorum bu arada. Evde kendi çözdüğüm uğraşlardan. Yalan olmasın 95'lere, 90'lara, 85'lere bile düştüğüm oldu son 2 aylık süreçte. AYT'de geçtiğime 50-60'a düşmeyen 40'a düştüğüm bile oldu. Yani o kadar moralim falan da bozulmuştu zamanında ama şey olmadı yani, etkilememişti. Sınav anı etkilememesi lazımdı. Aynı nasıl AYT'de bir denemede 40 yaptığımda etkilemeyip eve gelip 5-6 saat çalıştıysam o gün de benim moralimi bozmamam lazımdı. Saçma sapan matematikte moralimi bozdum. Belki turlama yapsaydım, belki başka bir şey yapsaydım. Belki sakin kafayla işlem yapsaydım.
Yani yapabilirdim belki bir şekilde. Yani hatalarımdan ders çıkaracağım. Ve kendimi aslında disiplin etmek için bu kanalı kullanmayı düşünüyorum. Geçen sene de videoları yüklüyordum ama can sıkıntısından yüklüyordum geçen sene. Bu sene ise mezun senemde disiplin etmek için kendimi daha çok yükleyeceğim videoları. Bu sene de etüte gidiyorum. Yani abim ve öğretmenlerim hani çok çabuk rehavete girdiğim için rekabet ortamı olacak ve hani hocalarla birebir diyaloğa girebileceğim bir yer istediler. Zaten hani TYT sıralamam aslında ilk 30 bini genelde hani ya yüksek burs alıyorlar ya da ücretsiz alıyorlar. Öyle bir şeyler de olduğu için pek de sıkıntı da olmadı. Deneme yani etüt de iyi yani hocalar iyi falan. Zaten fazla ders de yok. Yani zaten özel bir sınıf var. O sınıfta fazla ders yapmıyorlar. Ben de oradayım yani. O yüzden o da pek bir sıkıntı çıkartmıyor. Böyleydi yani. Yaz nasıl geçti? Yazın deneme sonrası ilk bir hafta bayağı moralim bozuktu. Yani YKS sonrası. Kendimi hiç toparlayamadım böyle. Sonra ardından deli gibi FIFA attım. <laughs> EAFC 25 attım. Elite Division'a falan kasıyordum böyle. Sonra spora gidiyordum. Abimlerle takılıyordum vesaire vesaire. Okey falan öğrendim yani can sıkıntısından. Okey falan gidiyordum. Vesaire. Böyle saçma sapan şeyler yaptım. Hiç ders ders bakmadım yani. Tamamıyla kafa dağıttım. Anime, film, dizi falan hepsini yaladım yuttum. Abimin proje ödevleri vardı. İşte öğretmenlikle ilgili. Onları açıyordum, izliyordum. Öyle saçma sapan şeyler yaptım. İyi ki de yapmışım yani. Kafamı dağıttım baya. Uzaklaştım bu konulardan. Bu sene de mesela geçen senenin aksine spor yaparım. Bu kanalı pek boşlamam. Çünkü gerçekten de motive ediyor yani. Buradaki insanlar olsun. Buradaki ne bileyim o ortam olsun insanı bence motive ediyor. Yani insanlarla yorumlarda konuşmak vesaire. Her ne kadar kötü yorum yapanlar da olsa, iyi yorum yapanlar da olsa gayet motive ediyor insanları. Bence yani. Ki burada mesela tanışıp normal gündelik hayattaki arkadaşlarımdan bana da daha çok faydası olan da oldu. Beni daha erken soranlar da oldu. Teşekkür ederim. 3-5 kişi vardık. Eyvallah. Öyle. Ya bakalım hayırlısı. Bu sene hedefim ne? Öyle net bir hedefim yok. Sıralama hedefli ilk 1000 deneyeceğim yani bu senede. Hatta vakit bulabilirsem eşit ağırlık sözel mözelle hazırlanmaya çalışacağım. Bir iki arkadaş iddiaya girmiştik çünkü. Bilmem varsa bu arada ben aslında 11'de bayağı deli gibi eşit ağırlık sözelde çalışmıştım. Hatta bir iki denemede çözmüştüm. Edebiyatı 20 falan yapmıştım yani bayağı. Çünkü bizde 11'de hocamız edebiyat değişiyordu. Yani edebiyatın belli bir kısmına hakimdik. Bizim etütte 12'de bir AYT denemesi falan yapmıştı eski etüt. Orada mesela 20'ye yakın bir edebiyat falan yapmıştım. Tarih vesaire fulllemiştim. Belki o çok basit diye olabilir. Çünkü çoğu arkadaşım 15-16 yapmıştı yani. Öyle saçma sapan bir bilgi olsun bu da.
Öyle. Siz nasılsınız? Umarım sınav sonuçları, yani mezuna kalanlar pek de canlarını sıkmasınlar aslında. Cümleyi ben de bağlayamadım. O yüzden farklı bir cümleye geçtim. Mezuna kalanlar canlarını sıkmasınlar. Beraber çalışacağız, yapacağız. Geçen seneki hatalardan ders almak önemli. 12'ye yeni geçenler de yani mezunların yaptığı hataları yapmasınlar. Etrafınızda illa vardır mezun kalanlar. Onlarla konuşun. Yoksa da yorumlarda yazın. Elimden geldiğince yardımcı olayım yani. En azından kendi yaşadıklarımdan. Yoksa herkesin hayatı farklıdır. O yüzden mesela ben direkt müdahil olamam. Neyse. Sizin gününüz nasıl geçti? Umarım güzel geçmiştir. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.